Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere fırın kullanmadan, kek hazırlamadan 5 dakika içerisinde pişmeyen kolay bir tatlı tarifim var. Kesinlikle yapmalısınız arkadaşlar. Lezzetine hayran kalacaksınız. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle bu tatlı için 5 adet orta boy muz kullandım. Biraz daha küçüktü hatta. Muzlarınız küçükse 5 tane yeterli geliyor. Muzlarımı ezici ile püre haline getiriyorum. Bu arada videolarımı izliyorsanız ve beğeniyorsanız, hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma kolay bir şekilde abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Muzlarımı püre haline getirdim. Farklı bir karıştırma kabının içerisine 1,5 paket sade bisküvilerimi ekledim. Toz haline getirdim. Eğer rondonuz yoksa bir poşetin içerisine koyarak da bisküvilerinizi ezebilirsiniz. Toplamda 300 gram bisküvi kullandım. Püre haline getirdiğim muzları da içerisine ekliyorum. 2 yemek kaşığı labne peynirini de içerisine ilave ediyorum. Toplamda 2,5 su bardağı da Hindistan cevizi kullandım. Hindistan cevizini azar azar ekleyerek artık yoğurmaya başlıyorum. Hamur kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Eğer elinize yapışıyorsa tekrar Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. Benim verdiğim ölçüler tam oldu arkadaşlar. Bu ölçüye uyarsanız sizlerin de hazırladığı hamur bu şekilde olur.
Şimdi sizlere kıvamını göstereceğim. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur oldu. Oldukça da yumuşak bir hamur. Bu şekilde olduktan sonra yeterli arkadaşlar. Artık tatlımın yapımına geçiyorum. Bu şekilde limon sıkacağı kullandım. Limon sıkacağının arkasına streç filmi kapladıktan sonra hazırlamış olduğum hamurdan parçalar koparıyorum ve kenar kısımlarını da doldurarak ortasının boş kalmasını sağlıyorum. Orta kısmına da kahvaltılık sürme çikolata ekliyorum. Bir çay kaşığı kullandım. İsterseniz biraz daha fazla koyabilirsiniz. Üzerini de kapatıyorum ve tatlılarımın yapım aşamasını bitiriyorum. Şimdi çıkartmaya geçiyoruz. Bu şekilde sallayarak çıkartıyoruz. Kolay bir şekilde çıkıyor zaten. Servis tabağımın içerisine alıyorum. Aynı şekilde tekrar gösteriyorum. Hamurumdan biraz alıp kenar kısımlarını da kaplıyorum. Ve orta kısmını boş kalacak şekilde açıyorum. Ben orta kısmına çikolata kullandım. İsterseniz farklı malzemeler de koyabilirsiniz. Veya hiçbir şey koymadan da direkt tamamını hamur koyarak da hazırlayabilirsiniz bu tatlıları. Üzerine bir parça hamurdan alıp tekrar kapatıyorum. Ve tatlımı kalıptan çıkarıyorum. Evinizde limon sıkacağı varsa bu tatlıyı kolayca hazırlayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yapmayabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Kalıbınız yoksa yuvarlak da yapmayı tavsiye ederim. Bu arada videolarımı izliyorsanız ve beğeniyorsanız, aynı zamanda deniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli arkadaşlar. Bu arada tariflerimi sevdiklerinize paylaşarak daha çok izlenmesine de yardımcı olabilirsiniz. Tatlılarımın hepsini hazırladım. Toplamda 14 tane bu şekilde tatlı çıktı verdiğim ölçülerden. Üzerine benmari usulü eritilmiş çikolatamı sıkıyorum. Bu arada çikolatayı erittikten sonra içerisine bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Biraz daha akışkan olmasını sağlıyor.
Tek kullanımlık sıkma torbası kullanabilirsiniz veya benim gibi fırın poşetinin içerisine koyabilirsiniz. Fırın poşetlerinin içerisine koyduğunuzda da kesinlikle patlama olmuyor. Tek kullanımlık sıkma torbam bittiği için fırın poşeti kullandım. Tatlılarımın üzerine çikolatalarımı sıktıktan sonra son olarak Antep fıstığı tozu ile tatlılarımı süslüyorum ve yapım aşamasını bitiriyorum. Gerçekten şu görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel gözüküyor. Kesinlikle deneyin diyorum. İsterseniz bunun kakaolusunu da hazırlayabilirsiniz. İçerisine kakao ekleyerek. Şimdi sizlere kıvamını göstereceğim. İç kısmının görüntüsünü de göstereceğim hemen. Bir tanesini kesiyorum. İç kısmının görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten oldukça güzel gözüküyor. Çok lezzetli bir tatlı oldu. Çayınızın kahvenizin yanına çok yakışacak eminim ki. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.